Merhaba tatlı yavrularım. Bugün sizlere yeni bir sesi tanıtacağım. A, A, A. Acaba hangi sesi öğreniyoruz? Tabii ki A sesini. Şimdi acaba sınıfımızda A sesi ile başlayan arkadaşlarımız var mı? Var. Ahmet. Değil mi? Ahmet, Ali, Ali, Ahmet. A sesi ile başlıyor. Bugün sizlerle A sesi üzerine çalışacağız. Şimdi görseller var. Bu görseller acaba A sesi ile başlıyor mu? Başlıyorsa altına çarpı işareti yapacağız. İlk görselimiz ayna. A, ay, na, A. Evet, ağzımızı kocaman açtığımızda, kocaman açıyoruz ağzımızı ve A sesini söylüyoruz. A, ayna. Var tabii, A sesi ile başlıyor. Çarpı işareti atıyorum. Peki tavşan. Ta, ta, tavşan derken içinde A geçiyor fakat A ile başlamıyor. İçinde sadece var. Arı, A, arı. Bu da A sesiyle başlıyor. Peki masa, masa derken içinde A sesi geçiyor fakat A sesi ile başlamıyor. Şimdi buradaki görsellerde A sesi başta mı, ortada mı, sonda mı olduğunu bulalım. Çanta, ç, ça, evet A çıkıyor burada. Ça ortasında var. Ta, ta derken en sonunda da var. Peki başını işaretleyecek miyiz? Hayır, çünkü başında A sesi yok. Dünya, dünya. En sonunda çıkıyor. O zaman sadece sonuna atıyoruz çarpı işaretini. Kitap, ki, ta, ta. Bakın burada da A çıkıyor ortasında. Evet. Balık, ba. Evet, ortasında çıkıyor. Tabak, ta, ta derken ortasında. At, at. En başında at. Hemen çıkıyor.
Yaprak, yaprak. Evet, ortasında ayakkabı, a, ayakkabı derken başında da var ayak, ortasında da var. Evet, kabı, sonunda yok. As, aslan, a başta çıkıyor. Başını işaretliyor. Lan derken de ortasında da var. Atkı, a başta, at, kı. Ayak, a başında var. Yak ortasında var. Ağaç, a başında var. Ağaç ortasında da var. Sonunda yok. Peki A sesini nasıl yazacağız? Onu çalışalım. A sesini yazarken üstten, tepeden büyük A'yı yazarken tepeden başlıyoruz. Önce sola doğru eğik çizgimiz, sonra sağa doğru eğik çizgimiz ve alttaki yatay çizgimiz. Yatay çizgimizi çok üstten de çekmiyoruz, çok alttan da, tam ortasından. Evet, tekrar yapıyorum. Önce sola doğru bir, sonra sağa doğru iki ve yatay çizgimiz soldan sağa doğru. Tekrar yapıyorum. Sola doğru eğik çizgi, sağa doğru eğik çizgi ve yatay çizgi. Bu büyük A. A. Küçük A'yı yazarken aynı ay şeklinde yapmıştık ya çizgi çalışmasında. Ay şeklinde başlıyoruz. Başlıyorum, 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 başlıyorum. Bakın ay şeklinde yaptım. Yalnız ayı birleştiriyorum. Daha sonra ikinci çizgisini dik çizgi koydum. Tekrar yapıyorum. Ay şeklinde yapıyorum. Sonra bu ayı kapatacağız. Birleştiriyorum. Ve sonra dik çizgi. Tekrar yapıyorum. Ay birleştirdim ve yukarıdan aşağıya dik çizgi şeklinde yapıyoruz. Şimdi kılavuz çizgili defterimize A'yı nasıl yapıyoruz? Gösteriyorum hemen.
Önce büyük A'yı yapıyoruz. Yukarıdan başladım. A yukarıdan hemen sola doğru yatay çizgi, sonra sağa doğru yatay çizgi ve dik çizgi ve yatay çizgiyi de şu sarı bölgenin tam arasına olacak şekilde yapıyoruz. Evet, birinci A'yı yaptık. İkincisine geçerken 1, 2, 2 kare atlıyorum. Tekrar sola doğru eğik çizgi, sağa doğru eğik çizgi ve yatay çizgi. Tekrar yapıyorum. 2 kare atladım. Sola doğru eğik çizgi, sağa doğru eğik çizgi ve yatay çizgi. Şu şekilde yapmayın çocuklar. Şu yatay çizgisini çok yukarıdan olmaz. Bu hatalı. Bu şekilde değil. Veya şu yatay çizgiyi çok aşağıdan yaparsanız bu da hatalı. Tam ortadan olacak şekilde yapıyoruz. Şimdi küçük A'yı yapıyoruz. Küçük A'yı başlarken önce ay şeklinde başlıyoruz. Başlıyorum. Ay şeklinde yapıyorum. Yalnız ayı birleştiriyorum ve sonra tam birleştiği yerden yukarıdan aşağıya kısa çizgi. Evet, 3 kare atlıyorum. 1, 2, 3. Dördüncü kareye ay şeklinde başlıyorum. Birleştiriyorum ayı. Yukarıdan aşağıya kısa çizgi. Tekrar yapıyorum. 3 kare atladım. Ay şeklinde yaptım. Ayımı birleştirdim ve yukarıdan kısa çizgi. Bu da küçük A. Şu şekilde yapmayın çocuklar. Bazıları tam böyle yukarıdan başlıyor. Böyle yaptığınız zaman hatalı. Neden? Tam ay şeklinde olması için şuradan başlıyoruz. Başlıyorum ve ayımı birleştiriyorum. Birleştirdiğim yere de yukarıdan aşağıya kısa çizgi. Şu şekilde yapmıyoruz. Bu yanlış. Nedir? Sadece ay şeklinde birazcık sağ taraftan başlıyoruz. Birleştiriyorum ayımı ve yukarıdan kısa çizgiyle tamamlıyorum. Bu da küçük a. Evet, çizgili defterimize nasıl yazacağız? Çizgili defterimize de hemen yukarıdan başladım. Sola doğru Eğik çizgi. Sonra tekrar yukarıdan sağa doğru eğik çizgi ve yatay çizgisini tam şuradan yapıyorum. Tekrar sola doğru eğik çizgi, sağa doğru eğik çizgi ve yatay çizgi. Büyük A bu şekilde. Küçük A'yı yaparken aynı şekilde bakın A, ay şeklinde yapıyorum. Ay. Ama ayımı kapatıyorum ve kısa çizgi. Ay, kapatıyorum. Kısa çizgi. Şimdi bazı arkadaşlarımız tam şu şekilde çizgili defterlerini kocaman yapıyorlar. Bu da hatalı çocuklar. Şu şekilde tam iki çizginin arasına olacak şekilde yapıyoruz. Ay, kapatıyorum. Kısa çizgi. Ay, kapatıyorum ayımı. Kısa çizgi. Bu da küçük A'nın yazımı. Hepinizi öpüyorum.